yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkuyla başkentte kutlanmaya başladı. Başkentteki kutlamaların adresi ise Ankara Arena Spor Salonu. Şu an arkamda görüyorsunuz, Ankara'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından bir gösteri, bir eğlence düzenlendi. Artık statlarda kutlanmıyor bayramlar ve artık böyle özel yerlerde etkinliklerle kutlanıyor. Hemen arkaya dönelim. Gördüğünüz gibi gençler folklor gösterisi yapıyorlar. Burada yediden yetmiş yediye birçok kişi katıldı. Sabah saatlerinde başladı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından organize edildi. Resmi bayramların statlarda kutlanması uygulamasının kalkmasının ardından artık herkes Türk bayrağını eline alıp böyle salonlara, böyle e, etkinliklerin yapıldığı yerlere gelerek işte böyle bayramları coşkuyla kutlamaya başladılar. Şu an çok yüksek bir ses var. Tabii bu ses size kadar muhakkak geliyordur. Gördüğünüz gibi folklor, e, yaşları yaklaşık sekiz ila on dört yaşında olan öğrenciler folklor gösterisi yapıyorlar. Biraz da gelenlerden bahsedelim. Buradaki gösteriler sabah saat dokuzda başladı. Yani dokuzdan itibaren buradaki gösteriler başladı. Gösterilerin başlamasının ardından da sırayla folklor gösterileri, yine farklı illerden gelen folklor gösterileri etkinlikler kapsamında izleyicilerle buluştu. Şu an Ankara'da bir ilköğretim okulunun öğrencileri size folklor gösterisi sunuyor. Tabii Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dedik. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk savaş yıllarında öksüz ve yetim kalan çocuklara moral vermek, öks ve onları sevinmek, sevindirmek amacıyla yirmi üç Nisan tarihinde Bahar Şenliği havasında kutlamalar düzenlenmesini talep etmiş. Bu önemli güne de Çocuk Bayramı ismini vermişti. Daha sonra bin dokuz yüz seksende seksen muhtırasının ardından Milli Güvenlik Kurulu'nun aldığı kararla yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz seksende alınan kararla Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adı altına girmişti kutlamalar. yediden yetmiş yediye birçok kişi buraya geldi. Ankara'daki kutlamaların adresi ise Ankara Arena Spor Salonu oldu. Sabah saatlerinde başlayan kutlamalar farklı etkinliklerle yine gün boyu devam edecek. Konserler verilecek burada başkentlere. Ve şunu da söyleyelim, Arena Stadı yaklaşık on bin kişilik. Ancak Arena Stadı şu an tamamen dolmuş ve bir o kadar daha kişi de Ankara Arena Stadı'nın hemen dışında içeriye girmek için mücadele veriyorlar. Tabi hemen bir not düşelim. İçeri girişler tamamen ücretsiz yapıldı. Eskisi gibi artık on dokuz Mayıs statlarında veya farklı statlarda yapılmıyor. İşte bayramlar böyle güzel görüntülerle serbest bir şekilde yapılmaya başlandı. Yaklaşık bir yıldır bu uygulama faaliyete konmuştu.
Biraz buradaki etkinlikten bahsedelim. Tabii şu an folklor gö- gösterisi var dedik. Birazdan Karadeniz grubu çıkacak. Karadenizler de yine kendi yörelerine has folklor gösterilerinde bulunacaklar. Ardından Ankara ekibi çıkacak. Ankara Seymenler ekibi yine sahne alacak. Seymenler de burada gösterilerini yapacak. Seymenlerle ilgili bir not da verelim. Onlar folklor şampiyonasında dünya şampiyonu olmuşlardı. Onların gösterisi de yaklaşık on dakika sonra burada olacak. Ankara'daki etkinlikler nasıl başladı tabii? Devlet, özellikle devlet erkanı sabah saatlerinde Anıtkabir'e gitti. Resmi törenler yapıldı. Gençler ise kendi törenlerini yapmaya başladı. Tamamen gençler tarafından organize edildi bu. Dünya çocukları da buraya katılıyor. Dünyanın yaklaşık yüz seksen farklı ülkesinden gelen çocuklar da burada gösterilere katılacaklar. Hatta şu an statta bile bulunuyorlar. Hemen ben de kameraman arkadaşım Hamza Can Polat'tan seyircileri göstermesini isteyeceğim. Tabii tıklım tıklım olduğunu gösterecek onlar da size. Yaklaşık on bin kişi burada. Dünya çocukları da, örneğin Azerbaycan'dan gelen çocuklar da kendi yörelerine has müzikler söyleyecekler, türküler söyleyecekler ve oyunlar oynayacaklar. Afrika'dan yaklaşık kırk beş ülke öğrencisi buraya geldi. Avrupa'dan on yedi öğrenci buraya geldi. Onlar da etkinliklerini yine burada düzenleyecekler ve gün boyu etkinlikler de devam edecek. Buradaki etkinlikler yaklaşık iki saat daha devam edeceğini söyleyelim. Ancak Ankara'daki coşku bitmemiş olacak. Öğlen saatlerinde de Gençlik Parkı'nda yine kutlamalar olacak. Gençlik Parkı'ndaki kutlamalar da Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılacak. Biz de gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.